Bir kitap okumanın insanı delirttiği bir zamanda geçen, deliliğin sınırlarını zorlayan bir öykü, Don Kişot. Kitaplar, dünyanın en iyi arkadaşlarıdır. Arkadaşlık, hayatın en büyük mutluluklarından biridir. Talihin iyiyse arkadaşın çok olur. Ama bir bulutlandı mı havalar, kalırsın yapayalnız ortada. Bir kitap okumanın insanı delirttiği bir zamanda yaşıyoruz. Seyahat, en iyi öğretmendir. Hayat, bir sahnedir ve bizler oyuncularız. Ne türden olursa olsun, hikayeler, kitaplar yazabilmek için gelişmiş bir sağduyu ve olgun bir zeka şart. Esprili, gülünç şeyler yazmak, büyük deha işidir. Tiyatroda en çok zeka gerektiren rol, aptalın rolüdür. Çünkü başkalarını saf olduğuna inandırmak isteyen kişi, kesinlikle saf olmamalıdır. Şimdi lütfen söyleyin bakalım, elinde olmadan deli olan mı, yoksa bilerek delirenler mi daha akıllıdır? Bu kitap için ne düşünüyorsunuz yorumlarda paylaşın. Beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın. 1 dakikada bir kitap.